Kız. Ben Şaron çiğdemiyim, vadilerin zambağıyım. Erkek. Dikenlerin arasında zambak nasılsa, kızların arasında öyledir aşkım. Kız. Orman ağaçları arasında bir elma ağacına benzer, delikanlıların arasında sevgilim. Onun gölgesinde oturmaktan zevk alırım, tadı damağımda kalır meyvesinin. Ziyafet evine götürdü beni, üzerimdeki sancağı aşktı. Güçlendirin beni üzüm pestiliyle, canlandırın elmayla. Çünkü aşk hastasıyım ben. Sol eli başımın altında, sağ eli sarsın beni. Dişi ceylanlar, yabanıl dişi geyikler üstüne ant içiriyorum size, ey Yeruşalim kızları. Aşkımı ayıltmayasınız, uyandırmayasınız diye, gönlü hoş olana dek. İşte sevgilimin sesi, dağların üzerinden sekerek, tepelerin üzerinden sıçrayarak geliyor. Sevgilim ceylana benzer, sanki bir geyik yavrusu. Bakın duvarımızın ardında duruyor, pencerelerden bakıyor, kafeslerden seyrediyor. Sevgilim şöyle dedi: Kalk, gel aşkım, güzelim. Bak kış geçti, yağmurların ardı kesildi, çiçekler açtı, şarkı mevsimi geldi, kumrular ötüşmeye başladı beldemizde. İncir ağacı ilk meyvesini verdi, yeşeren asmalar mis gibi kokular saçmakta. Kalk, gel aşkım, güzelim. Erkek. Kaya kovuklarında, uçurum kenarlarında gizlenen güvercinim. Boyunu bosunu göster bana, sesini duyur. Çünkü sesin tatlı, boyun bosun güzeldir. Yakalayın tilkileri bizim için. Bağları bozan küçük tilkileri, çünkü bağlarımız yeşerdi. Kız. Sevgilim benimdir, ben de onun, zambaklar arasında gezinir durur. Ey sevgilim, gün serinleyip gölgeler uzayana dek, engebeli dağlar üzerinde bir ceylan gibi, geyik yavrusu gibi ol.